Herkese günaydın. Size haftalık bir vlog çekmeye karar verdim. Şu an sabah saat 8. Birazcık da hastayım. Hazırlanacağım ve okula gideceğiz. Bu arada hiç hazırlanasım yoktu okula. Şu an videoyu açtım diye birazcık makyaj yapacağım. Ben mikrofon aldım. Ve bunu hemen denemek istiyorum sizinle hazır vlog açmışken. Şimdi bu kısım telefona. Şu kısımda benim yakama, elime, bir yerime. Neyse, elimde bir dursun. Bir takalım. İnşallah sesim daha iyi geliyordur. İnşallah mikrofon bağlanmıştır. Eğer bağlandıysa ve bu şekilde ses gayet iyiyse bundan sonraki hayatımıza böyle devam ederiz. Şimdi bakacağım kayıtlara. Yani mikrofon bağlanmış ama şu şekilde çok uzaktan alıyor sesi. Normalde konuştuğumdan daha geriden geliyor ses. Şu şekilde konuştuğumda iyi ama sürekli de televizyon sunucusu gibi, burada neden kendime bakıyorum sürekli? Sürekli televizyon sunucusu gibi elimde mikrofonla <laughs> gezemem ya da gezerim. Bir süreliğine seslendirmeyle devam edeceğiz. Çünkü ben mikrofonu bağlı unutmuşum. Hemen üzerimi değiştirip geliyorum. Parfümümü sıkıyorum. Sonra polar üstümü giyiyorum. Hava hala biraz daha soğuktu. Ve size yakamdaki çok sevdiğim broşu göstereyim. Üzerinde Student Tears yazıyor. Bence veteriner öğrencilerini anlatan bir broş. Burada Melisa bana geldi. Hasta olmuş. O da zencefil çayı yapıyor. Ve parazitoloji dersine götürmek için kedimin bokunu alıyorum. Boku nedense bir Melisa'ya fırlatasım geliyor tut diye. <laughs> Melisa tutmuyor. Sabah sabah çok kötü bir şakaydı. Özür dilerim Melisa. Ne demek istersin? Telefonum bozuldu. Canım sıkılmasın diye bilgisayar getirdim. Kedimin boku.
Niye sıkılıyorsunuz sabahın köründe daha?
Bundan arıyoruz. 3 haftadır sabah sabah çok gereksiz ve çok fazla bokla içli dışlı oluyoruz. Artık yeter. Şimdi kedimin bokuna bakıyorum. Bir şey olmadığını biliyorum. İç dış parazitini daha yeni yaptım. Ama bakalım.
Kedim temiz, hiçbir şey yok. Maşallah. Atalım artık. İnşallah sesim güzel alıyordur. Yoksa artık arkadan seslendirmek zorunda kalacağım. Kızlar kahve içmeye çağırdı. Ben de yanlarına gidiyorum. Kızların yanına gidelim. Arkadaşlar biz biraz önce grupça arandık dekanlıktan. CİMER'e bir şikayet vermiştik. Ekstörnlük ve intörnlükte devamsızlığımız yok diye. Daha doğrusu ekstörnlükte hiç yok diye. Ve çok kalabalık oluyoruz çarşamba günleri. Dörtlerle beraber giriyoruz. 140 kişi falan oluyor hastanede. Bu yüzden CİMER'e bir şikayette bulunmuştuk. Ve dekanlıktan arandık şimdi CİMER şikayetimiz üzerine. Bizi yarın 12'de okulda bekliyormuş. Bakalım ne diyecekler. Umarım kötü bir şey sonuçlanmaz ama vatandaş olarak CİMER'e şikayet etmemizin hakkımız olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden zaten şikayet ettim. Ve hocalardan farklı dönüşler alıyorduk. Hani ekstörnlükte hiç devam hakkınız yok falan gibi, sonra bir yönerge çıktı ortaya. Hani varmış dendi ama emin olmak için kesin bir şekilde cevap verilsin ve biz sonra o devamsızlığı yaptıktan sonra başımıza bela olmasın diye ben yazılı bir şekilde bir şey istedim. Böyle yarın da gidip bu açıklamamı yapacağım. <laughs> Bakalım, görelim.
Bir şey diyeceğim. Ben Ayşenur. Benim bir suçum yok. Ben Ayşenur at dedi attım. Buradan herkese söylüyorum. Hatta benim e-devletime girdi, kendisi yolladı. Saygılarımla.
Aynısı bana da yapıldı. Zorlandım. Aynısı bana da yapıldı. At denilenler atmamış. Asıl hesap sorulması gereken onlar.
Bence de bu arada. Yani arkadaşlar ben o kadar arkadaşıma atın atın dedim. Bu arada onlara ben zorla attırmadım. Dedim ki sadece hakkınızı savunun dedim. Herkes yazarsa dikkate alınır dedim. Dikkate alınmış, çağrılıyoruz. Ama diğer hiçbir arkadaşım atmamış yani. Sadece böyle 5 kişi falan çağırıyoruz. 4-5 kişi. Onları buradan ayıplıyorum. Gerçekten hakkınızı aramayı öğrenmelisiniz. Bu yaşta arayamazsanız ileride hiç arayamazsınız. Buradan da kamu spotu olarak. Diyem. Ha? Üçüncü kombinimle karşınızdayım. Yeniden dışarı çıkıyorum. Eve gelip yatıyordum. Okey çıkar mısın diye aradılar. Ben de dedim ki tabii ki neden olmasın. Size bir şey göstermek istiyorum. <laughs> Bu benim babamın hediyesiydi. Görünüyor mu? Ayşenur Gönen. En güzel doğum günü hediyelerinden biri. Kasap bıçağı. Çok sevinmiştim bunu aldığımda.
Zencefil çayı yapıyoruz. Zencefil çayı için ne lazım? Ben dondurdum. 3 dilim taze zencefil, 2 dilim limon ve 1 yemek kaşığı 1 tatlı kaşığı arası bal. Ne kadar tatlı sevdiğinize göre değişir. Dışarıda hiçbir şey içemeyeceğim. Zencefil içmek istiyorum. Üzerine sadece kaynar su koyuyoruz ve oluyor. Vallahi bugün o kadar çok şey yaptım ki normalde bu kadar çok şey yapmam. Eve gelir ve yok olurum dünyadan okuldan sonra. <laughs> Günlük vlog çevirmek üzereyim bu olayı. Çık artık. Hasta olan bütün arkadaşlarıma bu dönem <laughs> bu çaydan yaptım. Ve herkes çok iyi geldiğini, terlettiğini, hani bir enerjilerinin yerine geldiğini söylediler. Ben de şimdi test etme imkanı buldum maalesef. Bu kolduğumuzu içtik. Zencefilli çayımızı hazırladık. Okey, hazırız.
Bile çok
Bu utanmaz 67 açtı.
Bu eli bana kim verdi? Bacım çalışmış. <laughs> Bir daha olmayacak. Oldu.
Allah çok titriyordur herhalde ama herkese günaydın arkadaşlar. Bir sonraki günün sabahından merhabalar. Şimdi dekanın dersine giriyoruz. Bizi öğlen odasına çağıran dekanın. Bakalım derste de bayağı sorun çıkacak bence. Söylemek istediğin bir şey var mı okul yönetimiyle ilgili?
Yönetimle ilgili hiçbir yorumda bulunmak istemiyorum. <laughs> Şu derse girip atlatmak istiyorum.
Evet, şuradan girelim. Büyük baş kısmından bir giriş kısmımız mevcut. <laughs> Okulu tanıtmaya başlıyorum. Dekanın odasına geldik. Okuldan geldikten sonra bir uyumuşum. Dekan odasına girerken en son bir video açmıştım. Konuştuk, bize açıklamak istemişler. Tabii ki de CİMER'e yazmanız hakkınız ama hani keşke bize dilekçe verseydiniz dediler ve CİMER gibi Cumhurbaşkanlığına bir şikayette de şikayet esnasındaki cümlelerimizdeki yanlışlıkları gösterdiler. Bir dahakine daha dikkatli şikayet edeceğim. Çok hastayım. Çok hani düzelmiyorum. Çok kötüyüm. Bugünkü planım <laughs> tırnaklarımı söktüm. Tırnaklarımı yapmak. Jel tırnak yapmaya başladım. Çok kötü yapıyorum. Ama en azından yani durmuyor. Şunlar bir hafta durabildi elimde. Çünkü söküyorum ki normal oje hiç dayanmıyor. Bir gün dayanırsa iyiyim. Ve biyoistatistikten ödevimiz var. Onu halledeceğim.
Duşumu aldım. Tırnaklarımı tamamladım. Şimdi slide yapacağım. Ama <laughs> yanlış oje seçimiyle dünyanın en kötü renkteki ojelerini yaptım. Yani yakından göstermeyi hiç istemiyorum ama dehşet kötü. Yani bu arada zaten kısa olması lazım tırnaklarımın. Uzatsaydım daha mı güzel görünürdü diye düşünüyorum ama yok yani hani neden turuncu alırsın ki? Bunun birazcık daha nude olacağını düşünmüştüm. Duman. Gel. Gel annem. Duman. Yaramaz.
Gel biraz daha yapma.
Hoca çek, biz de çek. Biz de. Gel ben seni çekeyim.
İntörnlük hayatınızda yapabileceğiniz en rahat sunumu yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
Hiç gerilmeyin.
Gel ben de seni çekeyim ya. Selam ver hocam.
Okumayın, anlatın. Ben sıkılıyorum oradan okuduğunuzda. Evet, ama biz yine de görelim ne yaptınız.
Tamam, böyle iyi.
Geçin anlatın.
Hocam şimdi tip 2 diyabetes mellitus kedilerimiz var.
Tamam.
Bunlar da kan glikoz seviyesini düşürmek için sadece diyetle bir yönetim istiyoruz. Hani insülin uygulaması vesaire yok.
Evet. Evet.
Bu yüzden 3 farklı mama var. A, B, C diye isimlendirdik.
Evet. Bitti mi?
Evet.
Evet arkadaşlar 5 puan yüzünden 3.
Hoca 3 çok oldu.
2 2 2. 2 puan.
Bunları düzeltiyorsunuz ve gönderiyorsunuz.
2 verdik 5 üzerinden.
Tamam hocam.
Değil mi?
Ve Mehmet Akif'in de bu bilimde çığır açan bu insanlara saygısı sonsuz. Tabii o zamanın iklimini de anlamak lazım.
Dectomax. Ivomec mesela sadece subkutan uygulanır dedik ama Doramectin etken maddeli olan Dectomax hem subkutan hem intramusküler uygulanıyor. Avermektinler atlarda oral pasta formülasyonunu kullanıyorsunuz. Onlar ince derili olduğu için kullanılmıyor. Bir de avermektinler de bileceğiniz Ivomec, Koli ırkı, Shepherd, Alman çoban köpeklerine uygulanmıyor. Çünkü kan beyin bariyerini geçtiği için toksik etkiye sahip, hayvan anında ölebiliyor.
Saat öğlen 1. Dersimiz bitti. Öğle arasına ders koydurduk. Eve gidiyoruz şimdi de. Kuzularımız.
Ben de şey soracağım. Videoda mısın?
Şimdi okulda internlere özel iftar yemeği var. Oraya geldik.
Teşekkür ederim canım. Kolay gelsin.
Biraz daha fazla yaptık geldik.
Oh, Murat çıktı, çok güzel.